Uyan Türkiye'm veda edeceğiz. Birazdan Uyan Türkiye'me veda edeceğiz. Şimdi ben bu ekranda bir şovmen değilim. Bir artist de değilim. Gazetecilik görevimizi yapıyoruz. Lütfen kamuoyu bizi bir şov yapmakla algılamasın. Böyle söylemler yapmasın. Kamuoyuna buradan istirham ediyorum. Bu ekranda ALS hastalarına her zaman yardım edin diye çığlıklarımızı ulaştırdık siz izleyicilerimize. Elbette yardım etmeliyiz. Biz de yardım ettik ALS hastalarına. Tabii yapılan yardımlar söylenmemesi gerekiyor. Ama duyarlı olmamız gerekiyor. Hani sanatçılar, gazeteciler, ünlüler, aklınıza ne geliyorsa sokaktaki vatandaşlar da hani bir kova buz dökerek dikkat çekmek istiyorlar ya ALS hastalarına. Hadi biz de dikkat çekelim dedik. Buradan İrfan Değirmenci, biliyorum önümüzdeki hafta başlayacaksın Kanal D'de sabah haberlerine. Rakibim İrfan Değirmenci, sana meydan okuyorum. Buradan sesleniyorum. Buyurun arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz ALS hastalarına dikkat çektik. Ve yayınımıza burada veda edeceğiz. Yarın sabah 6.45'te görüşmek dileğiyle. İyi sabahlar.